Şüpheyle geçen bir saniye bile o kadar uzun ki.
Sizin kan grubunuz A. Anneninki de A. Cihan Bey, sizin oğlunuz B grubu kana sahip.
Beyza buraya gel. Beyza!
Metin beni buldu.
Sen de bu işi hiç dedin değil mi? Başka çocuğu benim kucağıma yamadın. Nasıl adamsın lan sen, nasıl? Yaptığınızın bedelini ödeyeceksiniz. Listeye ananı da ekle, ananı. Sen Beyza'yı tek başına mı zannediyorsun? Anan her şeyi biliyordu lan.
Herkese merhaba arkadaşlar. Metin, Cihan'ı takip ederek Melih'in izini buldu. Ne yazık ki Metin, Melih'e acımasızca saldırdı. Melih, Metin'in Sinem'i iffetsizlikle suçlamasına karşı çıktı. O, Sinem'in konakta adeta cehennem gibi bir hayat sürdüğünü ve onu bu karanlıktan kurtarmak istediğini söyledi. Melih, Mukadder'in Sinem'e sürekli şiddet uyguladığını, hakaret edip aşağıladığını anlattı. Ancak Metin öfkesine yenik düştü ve Melih'i dövmeye devam etti. Melih kendini bile savunmadı. Melih ve Sinem, böyle kötü şeyleri yaşamayı gerçekten hak etmiyorlardı. Eğer siz de Sinem ve Melih'in yaşadığı bu masum ve tertemiz aşka inanıyorsanız, yorumlara kalp emojileri bırakmayı unutmayın. Cihan Gurur hastalandığında, hemşire yapılan testlerde bebeğin kanı ile anne ve babasının kanının uyuşmadığını fark etti. Bu durum üzerine Cihan yeniden tahlil yaptırdı ve şüpheleri yeniden alevlendi. Sonunda Beyza'nın yalan söylediği ortaya çıktı. Cihan, Gurur'un kendi oğlu olmadığını öğrendi. Dahası Nusret de ona bu büyük oyunun arkasındaki şeytani isimlerden birinin Mukadder olduğunu söyledi. Cihan, yıllardır bir yalanın içinde yaşadığını ve en güvendiği kişiler tarafından kandırıldığını öğrendiğinde dünyası başına yıkıldı. Artık Hançer ile birlikte konaktan ayrılması gerektiğini biliyor. Benim gibi düşünenler videoyu beğen butonuna basarak destek olursa çok mutlu olurum. Bu arada Metin, Melih'i adeta öldüresiye dövdü. Ardından da ona büyük bir çuval attı. Ne yazık ki bu sahnede Metin'in Melih'i öldürdüğünü ve cesedinden kurtulmak için onu denize attığını düşünüyorum. Çünkü herkes Melih'in gideceğini ve bir daha dönmeyeceğini zannediyor. Bu yüzden kimse onu aramayacak. Büyük ihtimalle Metin, Melih'in telefonundan Sinem'e mesaj attı. Cihan'ın Melih ile görüşmeye gideceğini bilen Metin, şimdi Cihan'a da çok öfke duyuyor. Cihan'ın yaşadığı sarsıntı çok büyük. Birincisi, oğlum dediği evladını kaybettiğini düşünüyor. İkincisi, öz annesi tarafından yıllarca kandırıldığını öğreniyor. Ancak Metin, Mukadder ve Nusret'ten intikam almak yerine öfkesini Cihan ve Sinem'e yöneltiyor.
Öte yandan Engin, Sıla'dan şüphelenmeye başladı ve onu takip etmeye karar verdi. Eğer Sıla, Metin'in kurduğu bu korkunç planları Cihan ve Engin'le paylaşırsa, belki de Cihan zarar görmeden kurtulabilir.